İmam Buhari rahimehullah nakletmiş Hazreti Enes radıyallahu anh Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den, onun da Rabbi Azze ve Celle'den, Cenab-ı Hak'tan naklen aktardığı bir rivayet. Cenab-ı Hak buyurdu ki, kul bana bir karış yaklaştığı zaman ben ona bir dirsek, bir arşın yaklaşırım. O bana bir zira boyu, bir arşın, bir dirsek boyu yaklaşırsa ben ona bir kulaç, iki kolun açılmış haldeki mesafesi, bir kulaç mesafesi yaklaşırım. Kul bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Bir hadisi kutsi gene Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Allah Teala şöyle buyurdu ki, Cebrail bana şöyle ilham etti ki gibi bir kalıp ifadeyle rivayet ettiği, Cenab-ı Hakk'a isnat ederek naklettiği hadislere hadisi kutsi diyorduk. Gene böyle bir hadisi kutsi bahis konusu. Ulemamız bu rivayeti umumen Allah Teala'nın kulun amellerine daha fazlasıyla karşılık verdiği şeklinde anlamışlar. Böyle anlaşılması gerektiğini söylemişler. Bunlar mecazi ifadelerdir. Allah Teala'nın kula yakınlaşması veya kulun Cenab-ı Hakk'a yaklaşması somut, mesafesel bir şey değildir. Allah Teala'ya böyle yaklaşılmaz. Ondan uzaklaşan da mesafesel olarak ondan uzaklaşmaz şeklinde anlamışlar. Dolayısıyla burada İzâ tekarrebel abdu ileyye şibran tekarrabtu ileyhi dira'an, çok açık ki Allah Teala buyuruyor ki kulum bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir dirsek boyu, bir arşın yaklaşırım. Ondan bir küçük gayret, bir küçük amel göreyim, ben ona çok daha fazlasıyla mukabele ederim, mükafat veririm, sevap veririm, hasene yazarım. O daha fazlasını yaparsa ben daha daha fazlasını yaparım. Efendim ve nihayet öyle bir şey ki ve idâ etâne yemşi, kulum bana yürüyerek gelirse eteytuhu herveleten, ben ona koşarak giderim. Yani Cenab-ı Hakk'ın kulun cüz'i amellerine karşılık onları ziyadeleştirmesi, bereketlendirmesi, semerelendirmesi ve kat be kat fazlasıyla mükafat hanesine yazması anlaşılıyor buradan. Gayet açık ve net. Ama bu tür rivayetleri ne yapıp edip problematik haline getiren bir kesim de olmuş, tarih içinde de olmuş, bugün de var. Bir örnek vereyim. Meşhur Selefilerin çağdaş alimlerinden Muhammed Salih el-Useymin El Mücella fi Şerhil Kavaidil Musla fi Sıfatillahi ve Esmaihil Husna. Muhammed Salih el-Useymin'in eserine El Mücella ismiyle Kamile el-Kevari isimli bir Selefiye hanım o esere dipnotlar ilave etmiş. Eseri kendince zenginleştirmiş. Orada diyor ki ve selefu ehlüs sünneti vel cema'a, tabi bu iki tabiri de alabildiğine istismar ediyorlar. Selef ve ehlüs sünne vel cema'a. Bu iki kavramı alabildiğine istismar ediyorlar. E, diyor ki ve selefu ehlüs sünneti vel cema'a yucrevne hâzihin nususi ala zahiriha. Selef ve ehli sünnet bu tür nasları zahiri üzere icra ederler. Zahirinden ne anlaşılıyorsa odur derler. Efendim ala zahiriha ve hakikati manaha, ve hakiki manasına icra ederler, imrar ederler. Ne anlatılıyorsa odur yani. Ne anlatılıyordu hadisimizde? Kulum bana bir karış gelirse ben ona bir arşın giderim. Hakiki manasıyla Allah kula bir arşın yaklaşır diyor yani. Zahiri neyse ifadenin ve hakikat manası neyse onu alırız diyorlar. Selef de böyle yaparmış, ehl-i sünnet de böyle yapar. Ve hakikati manahel ellâik billahi azze ve celle min gayri tekyifin ve la temsil. Bunu yapacağız. Zahiri dış anlamı neyse onu esas alacağız. Hakikat anlamı neyse odur diyeceğiz. Ama bir taraftan da min gayri tekyifin ve la temsil, buna bir keyfiyet atfetmeyeceğiz. Bunu başka bir şeye de benzetmeyeceğiz. Allah Teala yaklaşır mı? Yaklaşır. Bir karış yaklaşır, bir arşın yaklaşır. Kul yürüyerek giderse o koşarak ona yaklaşır. Bunlar hakiki manadır. Ama nasıl yaklaşır bilemeyiz. Başka bir varlığın başka bir varlığa yaklaşmasına da benzetmeyiz. Hakiki manasını alırız, dış anlamını alırız. Ama şöyle yaklaşır, böyle koşar, şöyle gider demeyiz. Daha sonra bu anlayışı kendince delillendirmek için diyor ki فَاَيُّ مَانِعٍ يَمْنَعُ مِنَ الْقَوْلِ بِأَنَّهُ يَقْرُبُ مِنْ عَبْدِهِ كَيْفَ يَشَاءُ مَعَ عُلُوِّهِ. Şimdi kendi kendileriyle de bir tenakuza düştüler bu defa. Ne diyorlardı? Allah Teala haşa göktedir, arşın üstündedir, somut olarak arşın üzerindedir. Yarattığı varlıklardan ayrı bir yerdedir. O yerde arşın üstüdür. Allah Teala oradadır.
Ama şimdi burada da kuluna yaklaşır diyoruz. Bu da hakiki anlamdır diyoruz. Nasıl olacak? Ona da çözümleri keyfe yeşâ'u, nasıl dilerse öyle. Bunu bir çözüm zannediyorlar. Kema yeliku bi şe'nihi, kema yeşâ'u, keyfe yeşâ'u. Böyle demeyi bir çözüm zannediyorlar. Şanına layık biçimde koşar, şanına layık biçimde yaklaşır, iner, gelir, gider. Şanına layık biçimde ve nasıl dilerse öyle. Anlamadıkları bir şey var. Günlük dilde, sokak diliyle söyleyecek olursak bunlar Cenab-ı Hakk'a hakarettir. Yani Allah Teala arşın üstünde oturuyor derseniz bu ona hakaret. Allah Teala'nın tenzihine, mahlukata benzemekten, onların özelliklerine, onların noksanlıklarına sahip olmaktan tenzih edilmesi gerektiği hakikatine, akidesine bu aykırı bir şey. Oturmak, kalkmak, gelmek, gitmek, koşmak, yaklaşmak, uzaklaşmak bunlar cisimlere mahsus işlerdir, cisimlere mahsus hallerdir. Allah Teala cisimlere mahsus özellikler taşımaktan münezzehtir. Hatırlayın Tahavi akidesini. Ve men vasafallâhe bi ma'nen min ma'anil beşer fakat kefer. Bunu görmüştük. Her kim Allah Teala'ya beşere mahsus bir özellik atfederse kafir olur. İmamlarımız böyle diyor, selefimiz böyle diyor. Bunlar ne diyor? Hakiki anlamda gelir, gider, yaklaşır, koşar, efendim yürür, iner, çıkar, hakiki anlamda. Peki nasıl dediğinizde kema yeliku bi şe'nihi, beni ilgilendirmez. <laughs> Nasıl isterse öyle. Bu bir kaçıştır. Bu bir izah değildir. Bu nasların tearruzundan, zahiri tearruzundan kaçıştır. Çünkü siz bir kere öyle anlamayı baştan ilke edindiniz. Zahirini esas alırız dediniz. Hakiki manaya hamlederiz dediniz. Ondan sonra da çatışınca bunlar, hani siz Allah arşın üstünde demiştiniz. O zaman da diyorlar ki keyfe yaşa, nasıl isterse öyle. Evet, sonra kendi içlerinde bunu tartışıyorlar. Şimdi bu hakiki manadır dersek, kulun fiilen yürüyerek yaptığı işler mukabilinde Allah Teala'nın verdiği bir karşılık olması lazım bu diyorlar. Peki öbür ibadetler ne olacak? Adam namaz kılıyor, yürümüyor mesela. Olduğu yerde namaz kılıyor. Allah Teala ona yaklaşmaz mı? Ona sevap vermez mi?
Burada ikiye ayrılıyorlar. Bir kısmı diyor ki efendim
Ayaklar olmuyor. Ayaklar olmayan olmaz.
yani hareket, yürüme yok. Hani diyelim ki hacda bir yürüyorsunuz, bir mesafe kat ediyorsunuz, bir yerden bir yere gidiyorsunuz. Cihatta yürüyorsunuz. Ne bileyim bir salih amel için, bir hayırlı iş için bir yerden bir yere gidiyorsunuz. Burada fiili yürüme var. Veya intikal var yani ayakları olmayanlar için diyelim. Tamam bunlar için tamam da öbürleri için sorun olmaya başlayınca burada ikiye ayrılıyorlar. Bir kısmı diyor ki e bunları biz darb-ı mesel olarak anlayalım bu tarz şeyleri. Bakın mecaz demekten şiddetle kaçınıyorlar. Darb-ı mesel olarak alalım diyorlar bunu. Çünkü bunlara göre dilde mecaz yoktur. Kur'an'da, sünnette mecaz yoktur. Bunlar darb-ı meseldir. Ne demek darb-ı mesel? Arap dilinde böyle bir şey mi var? Arap dilinde böyle bir şey yok. Ama darb-ı mesel olarak anlayabiliriz diyorlar. Bir kısmı da diyor ki bunlar örnek kabilinden zikredilmiştir. Hareket halinde yapılan fiiller örnek kabilinden zikredilmiştir. Önemli olan burada kulun ibadat-ı taata devam etmesidir. Kul buna devam ettiği sürece Allah Teala da ona yaklaşmaya devam eder. Bu bunun hareket halinde yapılan bir ibadet olarak anlaşılması, o tarz ibadetlere hasredilmesi gerekmez diyorlar. Öyle bir tuhaf bir durum. Evet, bu kitaba not ekleyen Selefiye bayan hanımefendinin de bir notu var. Diyor ki, Kavluhu ve in tekarrabe ileyye şibran tekarrabtu ileyhi zira'an, hadiste geçen bu ifadeye gelince kulum bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. İhtelefel ulemâ'u fi ma'na hâzihil cümle ve ma ba'deha. Alimler bu cümlenin ve hadiste bundan sonra gelen ifadelerin anlamı konusunda ihtilaf ettiler. Fekile, bir kısmı dedi ki inne hâdâ alâ hakikatihi. Bunlar hakiki manada anlaşılmalıdır. Ve ennel insâne izâ tekarrabe ilallâhi şibran, kul Allah'a bir karış yaklaştığı zaman tekarrabe ileyhi zira'an ve alâ hâdâ, Allah Teala ona bir arşın yaklaşır. Bu şu demektir. Feyekûnu hâzel kavlu fil ibadâti lletî tahtâcu ilâ meşyin. Az önce dediğimiz gibi. Böyle anlarsak diyor, bu yürüyerek yapılan ibadetlere mahsus bir durum olur. Kessa'yi ilel mesacid, yürüyerek mescide gitmek gibi, ve sa'yi ilel hacci, Hacca gitmek gibi. Ve yahrucul el ibadet elleti la yekunu fiha meşyun. Bu durumda yürüyerek yapılması söz konusu olmayan ibadetler bu hadisin kapsamından çıkar. Velakinneha, ancak bu kelleti tahtacu ila meşyin ey ennallâhe yu'ti el amile ekter mimma amel. Bunlar da diğerleri gibi yürüyerek yapılmayan ibadetler de diğerleri gibi kabul edilir. Cenab-ı Hak onlara da yürüyerek yapılan ameller gibi mukabelede bulunur. Devam ediyor. Emma kavluhu, hadisteki şu ifadeye gelince ve in etani yemşi eteytuhu hervele, bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim. Fehâdâ eydan ihtelefe fîhil ulema hel huve alâ hakikatin em lâ. Alimler bu ibarenin anlaşılmasında da ihtilaf ettiler. Hakiki manası mıdır bu, değil midir diye. Fekile dendi ki innehu ala hakikatin. Evet, bu hakiki manadadır dediler. Ve nahnu izâ meşeyna, biz yürüyerek gittiğimiz zaman na'rifu keyfe nemşi, nasıl yürüdüğümüzü biliyoruz. Ama Allahu Celle Celaluhu, Allah Teala'ya gelince fe innena la na'rifu keyfiyete meşyihi, o nasıl yürür bilmiyoruz. Ve la mani'a min ennallâhe yemşi biqabilil müteveccihi ileyhi. Şöyle anlamakta hiçbir beis yoktur. Allah Teala kendisine yönelip gelene mukabeleten o da ona doğru yürür. Feyukabiluhu izâ etâhu, o ona gelmeye başladığında o da ona doğru gitmeye başlar. İzâ etâhu yemşi yukabiluhu biherveletin, kul yürüyerek ona doğru gidince o da koşarak ona doğru gider. Hakiki manada. Ondan sonra ikinci bir görüş olarak da bunlar darb-ı meseldir diyenlerin görüşlerini zikrediyor. Önemli olan şudur diyor en sonunda: fel muhim enne li ulemâ'is selefi fi hâzihil mes'eleti kavleyn. Bu meselede selef alimleri iki görüş halinde ihtilaf etmişler. Bu görüşlerden biri hakiki manasıdır, zahiri manasıdır diyenler, öbürü de darb-ı meseldir diyenler. Acaba hakikaten selef böyle mi demiş? Bakın burada bunu çok sık yapıyorlar. Selef böyle dedi, ehli sünnet böyle dedi vesaire gibi kendi anlayışlarını selefe Allah'tan korkmadan, kuldan utanmadan atfediyorlar. Acaba gerçekten selef böyle dedi mi diye bakıyorsunuz. İmam Ebu Hanife Hazretleri El Fıkhul Ekber'de diyor ki Ve leyse kurbullahi teala ve la bu'dihi min tariqi tulil mesafeti ve la kısariha. Allah Teala'nın kula yakınlığı veya uzaklığı mesafe uzaklığı veya yakınlığıyla değildir. Mesafesel bir şey değildir. Velakin ala ma'nel kerameti vel hevan. Ancak onun kula yakınlığı ona cömertlik göstermekle olur. Uzaklığı da uzaklaştığı kimseleri veya kendisinden uzaklaştırdığı kimseleri aşağılamak şeklinde olur. Yoksa bu bir mekan içinde bir cismin başka bir cisme yaklaşması veya uzaklaşması gibi değildir. Vel muti'u qaribun minhu teala bila keyf. İtaatkar kul, muti kul, keyfiyetsiz biçimde Allah Teala'ya yakındır. Vel asi ba'idun anhu. İsyankar kul da Cenab-ı Hak'tan uzaktır. Vel kurbu vel ikbalu yaka'u alel munaci. Yakınlık ya da yönelmek Cenab-ı Hakk'a münacaat eden kimse için söz konusu olur. Ve kedalike civaruhu teala fil cennet. Aynı şekilde cennette Cenab-ı Hakk'ın müşahede edilmesi, görülmesi de böyle olacak diyor İmam Ebu Hanife Hazretleri. Vel vukufu beyne yedeyhi. Onun huzurunda cennette duruş da aynı bu dediğimiz gibidir. İki cismin birbirine karşı karşıya durması değildir. Ve rü'yetu fil ahireti bila keyf. Cenab-ı Hakk'ın ahirette rü'yeti görülmesi de aynı şekilde keyfiyetsiz olacak. Yani başımızı yukarı kaldırıp da bir mesafede onu görecek değiliz. Keyfiyetsiz olacak. Yön, cihet, mesafe, uzaklık, yakınlık söz konusu olmayacak. İmam Ebu Hanife Hazretleri selef olarak bize bunu böyle söylüyor. Buna mukabil daha evvel de nakletmiştik, hatırlıyorum. İbnül Kayyım, ondan önce onun da tabi olduğu müşebbihe ve mücessime Cenab-ı Hakk'ın ahirette görülmesiyle ilgili diyorlar ki insanın bir şeyi görebilmesi için onun insanın karşısında olması lazım. Ve görüş mesafesi içinde olması lazım. Demek ki Allah Teala bizim karşımızda olacak ki biz onu görebilelim. Yoksa nasıl göreceğiz? İşte bunlar böyle dediği için, böyle diyerek ifrata savrulduğu için Cehmiye ve Mutezile de diyor ki eğer böyleyse başka türlü bir görme söz konusu olmaz. O zaman bu hadisleri kaldırın atın. Bunlar uydurmadır. Bunlara iltifat ve itibar edemeyiz. Bunlar Kur'an'a da aykırıdır. Kur'an Cenab-ı Hakk'ın mekandan, yönden, mesafeden münezzeh olduğunu bize söylüyor. Bunlar böyle söyleyince onlar da böyle söyledi. Bunlar ifrata, onlar tefrite savruldu. Evet, böyle acayip anlaşılmaz bir mantıksızlık, anlaşılmaz bir saçma sapanlık Akaid, tevhid adı altında ümmeti Muhammed'in gençlerine propaganda ediliyor. Bunlar hakiki manasında nasıl anlayacağız? Bunun Cenab-ı Hakk'a hakaret olduğunu, Cenab-ı Hakk'ın buğzuna Allah korusun efendim sebep olduğunu, olacağını düşünemiyorlar. Bu tevhiddir diyorlar. Bunlar sıfattır. Biz bunlara bu şekilde iman edelim.